Bu mübarek güzel bir ayda dostlarımızı, sevdiklerimizi de birer birer kaybediyoruz. Cenab-ı Allah bize bir ömür takdir etti. Tıpkı Kur'an-ı Kerim Azimüşşan'da buyurduğu gibi hepimizin bildiği, tabutlarımızın üzerinde de yazan ayet-i kerime, zaten iyice aşina olduk bu ayete. فَاِذَا جَاءَ اَجَلُهُمْ لَا يَسْتَخِرُونَ سَاعَةً وَلَا يَسْتَقْدِمُونَ. Bu ayeti sadece ölüm anında değil, her zaman hatırlamalıyız. Ölüm geldiği vakit ne bir saat ileri alınır, ne bir saat geri alınır değerli kardeşlerim. Bu zamanı tayin eden Cenab-ı Hak. Biz nerede, nasıl öleceğimizi bilmiyoruz. Ne şekilde öleceğimizi bilmiyoruz. Cenab-ı Hak hepimize hayırlı bir hayat yaşamayı, güzel bir hayat yaşamayı ve Allah'a layık, Allah'ın rızasına uygun bir hayat ile sahibimize, Rabbimize dönmeyi Rabbim şu mübarek ay hürmetine hepimize nasip eylesin inşallah.
Amin.
Himmet amcamız da bizim camimizin cemaatiydi. Cemaatimiz de sürekli eksiliyor ve maalesef yerine yeni gençler gelmiyor. Hepimizin yüreğini yaralıyor bu, üzüyor. Bakıyoruz gençlerimizi göremiyoruz. Hep birer birer cemaatimizi kaybediyoruz. Cemaatimiz boşalıyor değerli kardeşlerim. Şu mahallede kaç kişi yaşıyordur kim bilir. Sabah namazını üç dört kişiyle kılıyoruz. Yüreğimiz parçalanıyor. Onun için bu cenazeler bizi uyandırsın. Bu Ramazan ayı ufkumuzu açsın, şuurumuzu açsın. Camilerimize yeniden toplanalım. <coughs> Bakın bir gün mutlaka bu tabutun içinde biz olacağız. Bir gün bu cemaat bize toplanacak. İyi insan desinler. Cenab-ı Allah müminlerin çoğunluğunun sözünü yalan çıkarmaz. Allah sizin şahitliğinizi boşa çıkarmaz. Eğer size iyi insandı, kimseye zararı yoktu, fakir fukarayı korurdu, yetimin hakkına müdahale etmezdi, iyi yaşadı, iyi öldü, Cenab-ı Allah kabrini cennet etsin diye güzel ve samimi dua ederse Allah bu şahitlerin şahitliğini boşa çıkarmayacaktır. Güzel yaşayalım, güzel olalım. Rabbimizin emirlerine riayet edelim. Haramlarla işimiz olmasın. Unutmayalım ki helalın hesabı vardır, haramın azabı vardır. Cenab-ı Allah kendi rızası istikametinde yaşamayı bizlere nasip eylesin. Değerli kardeşlerim, komşuluk hakkımız var, hukukumuz var. Birbirimize illaki hakkımız geçmiştir. Şu anda ebedi alem için her şeyiyle önümüzde hazır bulunan Himmet amcamıza haklarınızı helal eder misiniz?
Evet.
Haklarınızı helal eder misiniz?
Evet.
Haklarınızı helal eder misiniz? Cenab-ı Hak makamını, mekanını cennetül âlâ eylesin inşallah. Amin. İbrahim Hocam.
Amin. Sübhane Rabbiyel aliyyil a'lel vehhab. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Ve'fu anna veğfir lena verhamna ente mevlana fensurna alel kavmil kafirin. Küllü nefsin zâikatul mevt sümme ileyna turcaun. Kalu inna lillahi ve inna ileyhi raciun. Rabbena heb lena min ezvacina ve zürriyetina ve kurrete a'yunin ve cealna lil muttaqine imama. Rabbi cealni muqimes salati ve min zürriyeti Rabbena ve tegabbel dua. Rabbena ufir li ve li valideyye ve lil müminine yevme yegumul hisab. Sadakallahul azim. İlahi ya Rabbel alemin. Bizleri kendine kul, Habibine ümmet eyle ya Rabbi. Bizleri sana varan yolda daim eyle ya Rabbi. Bizleri bile bile hataya kusura dalmaktan muhafaza eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbel alemin. Bizleri her türlü belalardan, kazalardan, musibetlerden, tehlikelerden muhafaza eyle ya Rabbi. Şu anda şuraya toplandık. Himmet amcanın son görevini yapmak üzere buraya toplandık. Rahmetinle muamele eyle ya Rabbi. Kabrini pür nur, makamını cennet eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbel alemin. Bizleri her türlü makamdan, mevkiden e, dalıp da ahiretimizi unutturma ya Rabbi. Es-salatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Es-salatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Es-salatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Merhumun ruhu için, bilhassa Allah rızası için El Fatiha.